Merhabalar tayfa. Bugün Denizli'ye gideceğim. Ee, Peri'yi ziyaret edeceğim. İşten yeni çıktım. Bayağı yorgunum. Gerçekten bayağı yorgunum. Saat şu an iki buçuk, e, beşi elli geç uçakta olmam gerekiyor. Umarım yetişebilirim. Hiç böyle dışarıda vlog yapmamıştım. Ben de size dışarıda vlog yapmak istedim. Bugün Denizli ve İstanbul arasındaki seyahatimi, yolda çektiğim sıkıntıları ve orada nasıl zaman geçirdiğimi anlatacağım. Umarım beğenebileceğiniz bir video olur tayfa. Şimdi çok geç kaldık. Çantamı apar topar hazırladım. Ne oldu? Ben seni bırakacak mıyım? Gidecek miyim kızım? Yola çıkma zamanı. Denizli'de hava yağmurluymuş. Cumartesi, pazar. Ee, İstanbul'da hava bayağı güneşli. Şimdi bak göreceksiniz zaten. Baksana burada hava güneşli, orada bayağı yağmurlu. O yüzden e, şey yapamadım, kendimi çok ayarlayamadım. Sadece yanıma bir tane ceket aldım. Ee, o yüzden biraz kafam karışık açıkçası. Oraya gidince üşür müyüm veya e, yolda üşütür müyüm? Çünkü hava değişimi oluyor şu anda. Neyse tayfa, e, yola çıktık. Şimdi durağa kadar gideceğim. Ondan sonra metroya bineceğim falan. Kadıköy'e bayağı bir yolumuz var. Yol bayağı uzun.
They call me P R O P H E T. I count up all the thoughts I see.
Çıkıp buraya bir saat içinde gelmek beni var inanılmaz yordu. Dışarısı çok sıcak. Saatlerini tam bilmiyordum. Baksana kalabalığa abi. Kalabalık okulun. Bu nasıl bir kalabalık?
Traps and they got asses. I got one, two, three, four bags they in the back. And young he called me up and say he got some shit that ain't whack. I told that bitch to go away and then she start talking back. She sound like
Havalimanından çıktım. Uçakta bayağı uyumuşum. Bayağı uyumuşum hatta ya. Yeni uyandım daha. <laughs> Uçağın iniş sesiyle kendime geldim. Neyse böyle bayağı dağlı taşlı bir yer. Bayağı da rüzgarlı hava herhalde. Ee, şuradaki otobüs gidiyor. Evet aynen. Şuradaki kalkacak.
Call me a rice farmer cause I'm planting seeds.
Dünkü yorgunluğumun üzerine öyle uyumuşum ki anlatamam yani. Felaket durumdayım. Yeni uyandım. Böyle garip bir yerde kaldım. Orayı burayı da size göstereyim. Öyle. İşte böyle küçük bir yer bayağı ama işimi gördü diyebilirim. Şimdi saat dokuz falan olması gerekiyor. Bakayım. Aynen saat sekiz elli üç. Ee, birazdan hazırlanıp çıkacağım. Sonra Peri'yi almaya gideceğim. Ee, umarım bir şeyler yeriz hızlıca çünkü çok açım. Yavaştan çıkmaya başlayayım ben. Tadam! Ponki ponki Peri'yi sonunda aldım.
Anlattın mı?
Evet anlattım bunları.
Canım.
Anlattım. Buraya nasıl geldiğimi, nasıl bir süreç izlediğimi anlattım. Şimdi şeye gideceğiz. Şu aşağı kata ineceğiz. Otogara geldik. Ee, buradan aşağı ineceğiz ve otobüsler varmış.
Sonsuza aradayız.
Dolunca mı kalkıyor otobüsler?
Evet. <laughs>
Otobüsler dolunca kalkıyor. Abi dolunca kalkan otobüs mü olur ya? Akşama kadar kalma demek ki dolmazsa kalkmayacak. Böyle saçma bir algoritma. Ne zaman kalkıyor abi bu?
Abi bu araba doldu, arkadaki arabaya ver.
Hadi ya. Of, nasıl bir şanssızlık var ya. Araç dolmuş, bir sonrakini bekleyeceğiz. Artık kaç dakika bekleriz?
Do- ne zaman dolarsa.
Of, kanser oldum şu anda. Çok acıktım. Aşırı acıktım. Şöyle ne aldım? Kaşarlı poğaça, bir de böyle ice tea aldım. Ne yapayım? Bayağı açtım.
Açamıyorum.
Poğaça çok güzel. Bir yirmi dakika falan var. Gözüktü şimdiden dağlar.
Beyaz. Karpuz.
Doğru tercih edelim. Bunu sevelim dedik. Ödemedik aşkım.
Ay evet. Pardon abi.
Pardon abi, ne kadar iki kişi? Aşağıda indik. Ee, hava çok güzel ya.
Güney
Ben bugün yağmurlu olacağını düşünmüştüm.
Kesinlikle baharda gelinmesi gerekiyor bence.
Burası yokuş aşağı diye, yokuş yukarı diye e, şey yapmayı tercih etmiyorlarmış. Diğer taraf daha düz tabanmış ama herhalde diğer taraf daha uzunmuş. Am, işte, işte geldik gibi bir şey. Hayır gelmedik. Buraya çıkacakmışız. Abi bu yokuşu nasıl çıkacağız ya?
E nereden çıkacağız?
Bu ne böyle? Oo. Aa, bayağı güzelmiş. Bayağı güzel gözüküyormuş yalnız buradan. Burada ufak bir göl varmış. Aa, tatlıymış buralar.
Aa çok tatlı.
Aa, bu ne, kazma bu?
Evet.
Bak bak şimdi bak, bir tane kazı kazı alaydı. Abi bu heykel gibi kaza bak bak şimdi.
Nasıl bir...
Bak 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 bak. Bu ne böyle?
Bu ne?
Nereye bakıyorduk?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Abi birinci bölük, sen diğer tarafa, ikinci bölük. Hadi hadi yukarıya, böyle olmaz, dağılmayın ya. Böyle saçmalık mı olur ya? Hadi hadi biraz abi, biraz enerji, böyle bir şey yok. Hadi hadi. Abi George sen şöyle yapma. Ya çeşit göre şey, Allah Allah. Ne, nereden çıkacağız?
Hiçbir fikrim yok.
Yukarıya doğru mu çıkacağız?
Baksana insanlar şurada ya. Biz oraya gideceğiz. Şu köşeye.
Oo, oradan yukarıya.
Anladım.
Abo.
Aynen.
Bayağı yolumuz varmış.
Ay çiçekler de çok tatlı. Ama yol nerede işte tam olarak? Bence şu taraftan bir yerdendir herhalde ya. Bak şurada bir yol var aşkım. Görüyor musun insanların geçtiği?
Hı.
Orası mı acaba?
He, oradan yukarıya doğru döneceğiz herhalde. Anladım abi. Şurada da ufak bir köprü gibi bir şey var. Taştan.
Hmm. Gölün köprüsü sanırım. Ay çiçekler çok güzel çıkıyor. Çok güzel.
<laughs>
Beni çek. <laughs>
Bu ne?
Beni bir çiçeklerle çek.
<clears throat> Bence üstten gideceğiz. Burası bir tesis. İçeride tam olarak anlamadığım bir yerler var. Köprü möprü var. Gölün köprüsü.
Yoğurt var ya. Birinci bekleyen oraya.
Evet. Kazları bile bölükleştirdim. Şurada yukarıda bir yol var. Oradan ilerleyeceğiz. Hediyelikçiye geldik bir yolda.
Kurt var. Şu an falan güzelmiş aslında genel olarak. Bileklikler falan.
Alayım sana bir horoz.
Ne?
Bir horoz alayım.
Horoz mu?
He.
Kolay gelsin.
Şeyler falan, doğal taşlar da var.
Oo, bayağı yokuş gözüküyor.
Tavşan ve horoz.
Herhalde bayağı yokuş var ya. Şu an biraz acaba fazla mı gaza geldik diye düşünüyorum.
Evet. Şu şuradan komple şu insanların olduğu yere kadar gideceğiz. Yol uzun ya.
Abi çok mu gaza geldik ya?
Evet.
Çıkmamalı mıydık? Yapmamalı mıydık? Bayağı yokuş varmış.
İnsanlar bizi uyarmıştı oysa ki.
Ama bence o düz yolun da bir şeyi vardır ya. Bir dezavantajı vardır bence.
Yollar.
Aa baksana suya.
Yol düz.
Çok garip, tertemiz.
Aa evet, burası devam ediyor. Tertemizden de bu bence Pamukkale'nin içinden akıp geliyor şeyli, beyazlı beyazlı.
Ne abi? E nereden gideceğiz? Pamukkale'ye.
Ha, tamam.
Burada, burada ne var ki? Ne ki? Ha, havuz muydu?
Ha.
Şuradan bir kestirme atak ya.
Tamam, hadi geç.
Hierapolis'e mi geldik?
Hem Hierapolis, ha, hem Pamukkale, aynen.
Hem de Pamukkale. İyi bari, bir taşlı iki, iki miras.
Aynen.
Bir, bir taşlı iki dünya mirası he.
Ha.
Şimdi biz bu beyaz yerlere ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Ee, şimdi ayakkabılarımızı çıkartıp devam edeceğiz.
Gölü falan, az önceki göl.
Aynen. Buradaki manzara bayağı iyi ama buradaki zemin acaba nasıl bir zemin, onu merak ediyorum ben. Aa, bildiğin soğuk. E, kayıp düşmeyelim biz buradan. Aa yok be, kayaymış burası.
Düşmezsin.
Aa kaya bildiğin. Kayanın üzerinde su akıyor. Yapay bir kaya gibi duruyor ama yapay değil.
Allah'ım, <laughs> yama yapay değil.
Yalnız üzerimizde bayağı bir yok çanta, yok ceket, yok su, yok ayakkabı, bir sürü şey olmuş. Bak şuna bak, gel gel.
Onur yapma şunu ya.
Ne bunun içindeki?
Pislik mi yapıyorsun şu an?
Ne bu?
İşte o kalsiyum diye bahsettiğim suyun içinde.
Suya dolduralım, bir maden suyu çıkar buradan. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Komik. Ne, ne canlı.
Bunlar hep jeoloji. Hep jeoloji.
Neydi o Celal Şengör <laughs> başımıza.
Ama yerler bayağı kaygan. Düşsen düşersin yani.
Kaya olan yerlere bak.
Evet, bayağı gittikçe derinleşiyor. Oğlum yalnız ben buradan aşağı düşsem bildiğin ölürüm yani. Ya ölmem de kafamı gözümü kırarım yani en azından. Bayağı bir tehlikeliymiş yalnız. Keşke şuradan gitseydik ya, şu yukarıdan.
Gözümü çok alıyor beyazlık.
Herhalde en popüler yeri burası galiba.
Evet, aynen.
Öyle mi?
Burada fotoğraflar falan çekile, çekilmek iyi olabilir. Tam çekilecek yer.
Tamam, çekelim.
Sen şeylerin, eşyalarını falan bırak. Kapatalım şunu. altı dakika oldu.
Biz de biraz burada fotoğraf çekildik. Ee, şimdi yukarı doğru yürümeye devam edeceğiz. <laughs> Düşüyordum az kala.
Allah.
Aşırı sıcak. Ee, yukarı çıkamadık artık abi ya.
Terleme
O kadar çok şeydi ki, yorucuydu ki. Turistler falan gelmişler buraya abi.
Buraya yazın geliniyor.
Turistler o kadar şey ki, rahat ki yani. O kadar takılıyorlar ki anlatamam yani. Biri bikini giymiş, biri üstüne almış dayı böyle kıllı mıllı. Takılıyor yani, umurunda değil adamın. Biz böyle gelmişiz pa- pantolonlarla yanıyoruz bir yandan.
Çocuklar. Aynen.
Bir yandan yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Bir yandan yorgunuz.
Şimdi şey, kalsiyum, bu akan suların içinde kalsiyum ve karbonat varmış. Onlar da böyle birikip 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 evdeki bildiğin karbonat düşün.
Bu bildiğin karbonat yani.
Aynen, bir de kalsiyum ikisi çöküyor sonra.
Belli ama zaten ya.
Bazı yerlerde çökmemiş, hala çamur gibi. Bazı yerlerde çökmüş. Onlar artık şey olmuş. E, kayaçlaşmış. Şurayı falan göstersene bak. Bayağı şey olmuş.
Evet. Ben bunları çocukken gördüğüm zaman şey diye düşünmüştüm. Vay be, buzlara bak. Bura nasıl donmuş da erimiyor falan.
Buz.
Hep öyle düşünmüştüm ama bildiğimiz e, karbonat gibi bir şeymiş, doğal.
Hayır. Aynen. Aka aka dağın üstünde böyle bir şey oluşmuş. Değişik.
Travertenlerden çıktık. Burada antik havuz falan bir sürü şey yazıyor. Tiyatro vesaire.
Müze var.
Ee, kilise falan da varmış. Tiyatro, çeşme, Bizans kapısı.
Tiyatro var.
Oo, bayağı büyükmüş yalnız.
Evet, çok büyük orası.
Yani sol tarafta kale de varmış.
Aynen.
Şurada harita da var. Neyse çıktık oradan. Ayakkabılarımızı falan giyebildik sonunda.
Buradan çık. Aynen.
Ee, herhalde şimdi buraları falan gezeceğiz ama bayağı kalabalık ya. Şimdi şuralara bir dolaşalım. Ee, bakalım bir şeyler var mı?
Kore'nin
Şurada falan müze vardı galiba. Şu müzeye gireceğiz birazdan. Ufak ufak tarihi parçalar var bak, Tunç çağından. Şuraya işte biz boynuzlu objeler, kemik saplar.
Aa, fil dişi mi o? Kemikler.
Oo, taça bak.
Taç mı? Oo, çok güzel.
Taç harbiden iyiymiş. Alaaddin'in sihirli lambası var. <laughs> Kandiller falan var baksana.
<laughs>
Şurada devlerle tanrıların savaşı diyor. Direkt aklıma Attack on Titan geldi ya bunu görünce.
Aynen. Attack on Titan gerçek.
Gerçek figürü. Burada da bir Zeus gördüm. Şey Zeus diyorum, Hades gördüm. Abi abi kötülüklerin tanrısıymış ya. Geçen başına birkaç şey geldi. Senden mi kaynaklıydı ya? Bırakalım bu işleri bak. Bana çok bana bana çok bulaşmayalım. Böyle müzeleri geziyoruz şimdi. Ee, bayağı müze var. Yani her tarafta eski taşlar, müzeler falan var. Müzeden çıktık. Ee, nereye gidiyoruz? Antik havuza mı gidiyoruz? Antik havuza doğru gidiyoruz. <laughs> Kafama neredeyse güneş geçti.
Evet, çok sıcak.
İnanılmaz sıcak. Gözümü açamıyorum ya.
Gölge yer yok.
Gözümü açamıyorum. Şuraya gireceğiz. Şurada herhalde biraz yürüme mesafesi var. Antik havuz mu var burada?
Havuz var. Sonra restoran falan var yanında. Ee, orada bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Dinleneceğiz daha doğrusu.
Şu arabalardan biz aramıyor muyuz ya?
Başımıza güneş geçecek.
Şu arabadan alalım bir tane. Aa, burada bayağı böyle şey varmış. Kitaplar vesaire.
Şey, hmm, hediyelik eşya
Burada antik paralar falan var mı burada da böyle o tarz satın alınabilecek?
var. Ha, var var var.
Bakayım. Nerede?
Alayım mı sana? Bak şurada.
Aa evet ama o şeydekinin aynısı sanki ya. Laodikya'dakinin.
Bakayım.
Tavsiye ediyorum. Bak ben girdim çıktım bitirdim.
Yani aynısı ya. Şuralarda herkes yüzüyormuş ya, yeni fark ettim. Şu arkalarda falan herkesin yüzdüğünü.
Bayağı eskiden beri olan bir havuzmuş bu arada.
Allah Allah.
Evet.
Baksana abi, ins- insanlar yüzüyor. Peri de burada kahvemizi alıyor. Bakın herkes yüzüyor. Baya baya su akıyor yani. İlginç. Böyle kahve mavi bir şey aldık ya. Sabahtan beri kahve istiyordum. Şu an çok mutluyum.
Burada biraz dinleneceğiz, yemek yiyeceksek yiyeceğiz. Sonra yukarıda antik tiyatro var. Oraya gideceğiz.
Antik tiyatroya. Ee, şimdi biraz dinlendik, bir kahve falan içtik. Bir kendimize gelmemiz lazımdı. Yani her tarafta turist kafileleri var. Aynen. Ee, şimdi antik tiyatro olan bir yer varmış ama burası kapalı.
Nasıl geçeceğiz?
Nereden gideceğiz? Teşekkürler.
Peki.
<laughs> Bir işaret yaptı da oradan gidebilirsiniz diye. Güzel bir işaretlemeydi. O zaman şuradan işte yola çıkacağız ve antik tiyatronun olduğu yere gidip burayı tamamlamayı düşünüyoruz. Yeterli ya, çünkü hep böyle antik kalıntılar falan var. Açıkçası e, yani arkeolojiyle çok ilgilenmiyorsanız biraz sizin ilginizi çekiyor ama sonra baygınlık tadı verebiliyor taş görmek sürekli.
Alan çok büyük, şehir gibi.
Yani en azından benim için öyle. Senin için nasıl?
Yani ben, yani ben gezerdim de e, hava çok sıcak. Alan çok geniş olduğu için gölge yok.
Evet, insanı bayağı yoruyor ya.
Gölge yok. Başına güneş geçme ihtimali çok yüksek. Gerek yok o yüzden.
Kesinlikle. Kesinlikle. Öyle şu antik tiyatroya doğru gidelim. Ondan sonra artık yavaştan dönüş macerasına başlayacağız. Bakın şu ortaya da bir tane böyle bir standart Denizli horozunu koymuşlar. Denizli'nin her yerinde var ya bu horoz var ya. Yemin ediyorum bizim kültürümüzü bilmeyen biri gelip der yani horoz bunlar için ne anlam ifade ediyor acaba da bu adamlar horozu böyle her yere koymuş derler kesin.
Aynen.
Evet, bayağı bir yol var. Burayı da takip ediyoruz. Ondan sonra da şu antik tiyatro.
Aynen. Antik tiyatronun en tepesine çıkıp oradan görebiliyoruz. Zaten aşağısına inemiyoruz.
Şu arka tarafa girecektik. Ee, ama kapalıymış. O yüzden giremiyoruz. Bize de şu Asyalı ablalar destek çıktı. Girmeyin dediler, kapalı falan. Ee, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz herhalde. Şu yukarıya vardıktan sonra da gelmiş olacağız ya.
Yukarıdan. Aynen.
Manyak bir yokuş var ya burada. Yemin ediyorum çıkana kadar şey oldum.
Dik ya.
Aşırı dik ya. Böyle böyle değil yani. Çıkana kadar baya <laughs> baya yorulduk diye. Bu ne abi böyle? Bir de şey böyle. Manzara çok güzel de. Yani bayağı bir da dağ taşlık olduğu için çok engebeli ya. Ayağım falan takılıyor sürekli. Sonunda tiyatroya gelebildik. Antik tiyatroya. Onu da size şöyle göstereyim. Bayağı büyük. Aşağıda da bayağı bir yer var. Gelsene oraya.
Bayağı iyi gözüküyor, evet.
Sahne kısmı.
Detaylı yani. Ha, bak burada yazıtlar bırakmışlar. Tiyatro ile ilgili. Kaçıncı yüzyıl? Üçüncü dönem diyor. İsa aynen dördüncü yüzyıl. İkinci yüzyıl.
Aynen.
Oraların başında inşa edilmiş. Ama bayağı da saklı kalmış yalnız, o kadar seneden sonra kalması gerçekten hayret ettirici. Özellikle şuradaki heykellerin kalması.
iki bin yıllık düşünsene.
iki bin yıllık aynen. Öyle işte başardık. <laughs> Sonunda varabildik bu tiyatroya.
Hepsi yeni yapıldı. Yıkıldı. Hepsi yeni yapıldı. Yıkılmış diğer. Evet.
Ha, abinin demesine göre buralar yıkılmış. Sonra tekrar herhalde birleştirilmiş herhalde ya. Değil mi?
Restore edilmiş.
Aynen, bence, bence daha inmeyelim.
Yuvarlana yuvarlana.
Bir de bunun çıkışı var ya.
Tamam.
Biraz burada oturalım ya.
Tamam.
Burası tam böyle ne, ne mekanı biliyor musunuz? Buraya alacaksın çekirdeğini. <laughs> Çekir-, çekirdeğini kolana alacaksın. Burada böyle biri bir şey yapacak.
Sinemaya geldi sanki.
Ha, izleyeceksin böyle. Baksana zaten onun için yapılmış.
Ama şeyi çok mantıklı. Önünü kimse kesmiyor.
Aynen.
Direkt sahneyi görebiliyor herkes.
Aynen, direkt herkes sahneyi görüyor. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. O e, tiyatrodan aşağı indik. Şimdi aşağı doğru inmeye çalışacağız tekrardan Pamukkale'nin içerisine.
Güney kapısına.
Aynen güney kapısına ineceğiz de e, bayağı bir yokuş aşağı mesafe var bu sefer de. Ama güneş bayağı dindi ya. O yüzden psikolojik olarak bir tık daha rahatız diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Şimdi bayağı karnımız acıktı. Bir şeyler yememiz gerekiyor. Bir aşağı tarafta inelim bakalım orada yiyecek ne var. Ne tür bir şey yiyebiliriz. Halen de öğrenciler geliyor bu arada. Hani turist dedik ama öğrenciler de yığılmış durumda hep. Şimdi aşağı ineceğiz. Yani Pamukkale tarafına inmemiz lazım. Taksi iniliyormuş. Ya bir sorayım.
Pamukkale'nin altındaki köye.
Abi iniyor musun aşağıya Pamukkale'ye doğru? Tamam. Tamam binelim buna ya.
Aynen aynen. Direkt binelim ya. Biraz dinlenmiş oluruz.
Bizim işimiz bu. Aşağı yukarı.
Bir aşağı bir yukarı mı gidiyorsun abi sen?
Ha yani böyle.
Buradan başka türlü iniş var mı peki?
Buradan baş.
Vallahi o çıktın, oradan mı çıktınız bilmiyorum.
Ee, Travertenlerden çıktık.
Pamukkale'den şey yürüye yürüye çıktık.
Ha, oradan aşağı inmek lazım.
He. O da artık çok çok yorardı o da ya.
Aynen, ikinci seçenek. Yani.
Tabii ya. İnsanlar bilmiyor. Halbuki taksiyle buraya çıksa oraya ense hiç yorulmaz.
Evet ya.
Yanlış yapıyorlar.
Hakikaten mantıklıymış.
Söylüyoruz, insanlara yalan geliyor. Diyor ki işte kandırmak bilmem ne amaçlı söylüyor.
Evet.
Halbuki orası rampa iki kilometreye yakın orası.
Aynen.
Evet evet.
dokuz yüz metre falan.
Baya yokuş ya. Aslında çıkıp inmek daha mantıklı ya.
Tabii şeyden sonra.
Evet, biz niye böyle düşünmedik hiç?
Rahat inersin. Biz çok yorulduk çıkarken.
Şimdi bak, taksiyle çıkmış olsan hiç yorulmadan
Tamamdır.
Taksiden indik şimdi. Yemek yemek için abi burada bir yere önerdi. Çınaraltı Restoran diye.
Tam şeyin önündeyiz.
Olmadı bir oraya.
Başladığımız noktaya geri döndük bu arada. Pamukkale'nin e, başındaki bu yokuşlu yola. <laughs>
Merhaba, kolay gelsin.
Dönerimiz var taze. Dürüm ekmek yirmi beş lira. Dur menüyü göstereyim ben size.
Eksi bir şey.
Ee, yiyebilir miyiz? yirmi beş lira normal ya.
Uygun aynı normal.
Normal ya.
Uygun bence. Normal. Merkezde de böyle.
Terasımız var çok güzel. Pamukkale'ye bakıyor.
Ha, ne diyorsun, geçelim mi, yiyelim mi?
Geçelim ya.
Tamam.
Pamukkale'deydik.
Aynen, Pamukkale'deydik, bir anda şeye döndük ya.
O öneriden nereye?
Anadolu Anadolu havasına döndük bir anda. Bir şeyler söyledik, bir şeyler yiyeceğiz ya. Çok açız. İnanılmaz açız. Evet, e, Pamukkale yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi de buradan e, dolmuşlara binip artık merkeze doğru yola çıkacağız. Bizim Peri ile ilk vlog deneyimimizde biz çok eğlendik açıkçası yaparken. E, bayağı da güzeldi. Benim görmediğim bir sürü yer vardı. Hepsini görmüş oldum. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız e, beğenebilirsiniz. Sizce daha farklı nerelere gitmeliyiz? Açıkçası bir ay sonra falan daha farklı yerlere gitmek istiyoruz biz de beraber. Özellikle yurt dışı ile ilgili içerikler çıkarmak istiyoruz. Öyle, kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.